yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Mersin'in Tece mahallesinde bulunan polis evine geçen yıl düzenlenen terör saldırısında şehit olan polis memuru Sedat Gezer için kabri başında anma programı yapıldı. Bugün ölümünün yıl dönümü dolayısıyla şehit Sedat Gezer için Mersin şehitliğinde anma töreni düzenlendi. Törene Mersin Emniyet Müdürü Mehmet Aslan, şehidin eşi Medine Gezer, çocukları anne Nafiye Gezer'le saldırıda yaralanan meslektaşı Abdülkadir Öztürk'ün yanı sıra AK Parti Mersin Milletvekili Ali Kıratlı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosu Zaliha Mendeli ve silah arkadaşları katıldı. İl Müftüsü Aydın Yığman'ın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende dualar edildi.
Ya Rabbi şehitlerimizin kabirlerini purnur, makamlarını cennet eyle. Burada el açıp amin diyen Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimize rahmetinle muamele eyle. El Fatiha.
Duygu dolu anların yaşandığı anmada şehidin on yaşındaki oğlu Ahmet Yağız'ın annesini teselli etmesi dikkat çekti.
أخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. جعلنا فيها جنات من نخيل.
Törenin sonunda aileye başsağlığı dileyen katılımcılar Gezer'in mezarına karanfil bıraktı. Mersin'de iki kadın terörist tarafından yirmi altı Eylül iki bin yirmi ikide polis evine düzenlenen saldırıda polis memuru Sedat Gezer şehit olmuş, meslektaşı Abdülkadir Öztürk yaralanmıştı. Kurşun isabet eden bir kadınla yüksekten atlayan iki kişinin yaralandığı saldırıyı gerçekleştiren teröristler, üzerlerindeki patlayıcıyı infilak ettirmeleri sonucu ölmüştü.